Evet, merhabalar. Bugün e, bir Fortnite videosuyla beraberiz. Maç oynuyoruz gördüğünüz gibi. Umarım güzel bir maç olur. Şimdi orayı yıkarak başlayacağım ve öncelikle bir silahımızı alalım. Burada e, güvenlik olacağını düşünüyorum. Buraya çok kişi gelmiyor zaten. Şimdi ben burada bir işimi halledeyim, sonra videoyu açarım. Şu an çünkü hiçbir şey yok. Evet, yıktım, yıktım sayılır.
Aa bak.
Evet, Yusuf da arkada. Demin geçenki maçı da oynamıştı. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar. İkimizin videosunu da yükleyeceğim bu şekilde. Ne, ne demiştin Yusuf? Ne demiştin söyle?
Köprü demiştim.
Evet, köprü. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Demin şunu geçmişim, onu unutmuşum. Önemli yani, önemli ayrıntılar bunlar. Unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindik. Arabayla bir yerlere gideceğiz. Hani uzaklaşacağız şuradan. Dur, alan durumuna bağlıdır. Alan durumu. Şimdi alana bakalım. Ay pardon, yanlış yere bastım. E, tamam, alan ortasındayım. Şurada biraz gezinelim bakalım arabamızda. Yusuf, araba güzel mi?
Güzel.
Hı hı. Dur bakalım.
Aynı taksi gibi.
Ha, o baksana, arabayı yıktık. Önü yıktık ama arabada pek biraz hasarsız kalmadı yani. Aa bak, farklı. Ha tamam. Şuraya ziyaret etmemiz lazım arkadaşlar çünkü görev gördüğünüz gibi. Burayı ziyaret ettik. Şimdi gidiyoruz buradan başka bir şehre gidelim. Çünkü konumuz iste. Videonun isteği o yönde. Şimdi mesela gidelim bir yere. Nereye gidelim? Ay ne yaptım ya? Bir dakika, öyle nasıl uzaklaşacaktım? L T. Ana. Ya şu haritaya bakacağım diye. Arkadaşlar sıkıntılı dakikadayız şu anda. Hop hop. Kaç? Kaçtım sayılır. Heh tamam. Buraya da geldi mi bence e, görev olur diye düşünüyorum ama umarım yani. Yani sıkıntılı konulara gelmek güzeldir, heyecan olur. Onun için buraya geldim arkadaşlar şimdi. Yani hala bir şey saymadım. Farklı konulara gittim. Ben de farklı konulara gittim.
Barikatlı banliyöne geldik.
Evet, yeni bir konudayız. Şimdi burada inelim. Buraya bayağı insan geldi. Zaten belli oluyor arkadaşlar. Şu silahı da alalım her türlü ihtimale karşı. Ne oldu?
Şu mavideki silah çok güzel görünüyor.
Nerede? Bu mu?
Hı hı.
Yani öyle gibi bir şey ama o kadar değil değil. Şey alalım. Silah.
Aa inek matik.
Nerede? Ha. Evet, sevmiyorum öyle şeyleri. Burası saray gibi yalnız ha. Severim.
Keşke balık matik olsa. Ben yoksa alırım.
Hı.
Çünkü balık çantası. <laughs>
İlginç düşünceler.
İnek matik ise inek çantası. Ne farkı var? Balık çantası daha güzel bence. Çok tatlı. <laughs> Küçük tatlı.
Evet arkadaşlar, Yusuf ilginç şeyler söylüyor.
Küçük tatlı balık.
Sakin ol Yusuf, videodayız.
Yani videoda son videoda hiçbir şey olmamaya başladı. Ben arabamı alıp gideceğim. Evet arkadaşlar, şurada bir insan var. Şu adamı ezmek zorundayım. Üzerime doğru gelmesi hiçbir şey değiştiremez. Of. Ölmek. Ne oldu ya? Öldürdüm. Ama arabadan çıkmam lazım.
Ana bomba patlamış.
Evet, adam gördüğünüz gibi gözlerimin önünde can verdi. Ve bugünkü ilk killimizi de almış olduk. Güzel, şimdi burada alacağım işime yarar. Şu olabilir. Şunu alalım. Tamam, şunu da gezeriz artık. Şuradan da kaçalım.
Tarayıcı silahı bıraktın mı?
Yok yok, bak o burada. Evet, ilk killimizi almış olduk hem de bir arabayla. Gördüğünüz gibi şurada bir yazıyor. Ya belki okunmuyor olabilir ama bence okunuyordur ya. Neyse önemli değil. Yani filmin yeter.
Mavi ve yeşil güzel.
Hı hı. Bakalım şurada bir insan çıkacak mı karşımıza arkadaşlar. Şu tepeye çıkacağım, oradan da keşke bir dürbünüm olsaydı var ya. İyi tarardım insanları oradan. Aha. Pusu bence. Pusu pusu. Nereden sıkıyor bunlar? Gelsin diye basıyorum.
Tarama silahını al.
Adamı görmeden neden sıkayım? Adamı göreyim öyle bakalım. Kimse yok ki. Aha, orada bir bomba atıyor bana. Bak Allah'ım, bir de canımı azalttı. Nerede ya bu adam? Ha şu adam ya. Ya sen nasıl gözükmedin? Öldürdüm. Çok güzel oldu arkadaşlar ve seviyemizi atlatmış olduk. Amacımız zaten çok azaldı. Bir adam daha var şurada. O adamı da halledip mi gitsem? Evet, o adamı da halledip gitmem lazım.
Yanına doldurmalısın ilk önce.
Yusuf işte adamı öldürmeden adam bir anda saldırırsa ne yapacağım? Al bak adam orada. Şu adamı da bitirelim. Bak nooblar bunlar, nooblar. Yani umarım noobdur. Ana! Adamı noob zannettiğim canını da azalttım ama öldüm arkadaşlar. Bence heyecanlı bir video oldu. Hele son dakikalar iki killimiz oldu.
Ana balık matik takmış.
Neyse önemli değil Yusuf. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle, bay bay.